Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Truckers of Europe üçte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün hayalimdeki tırı yapacağız arkadaşlar sizinle birlikte. Evet evet hayalimdeki tır Scania arkadaşlar. Bugün özelleştireceğiz. Şöyle güzel bir modifiye yapacağız. Tam istediğim bir modifiye olacak arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kabinden başlamak istiyorum. Ben yüksek kabinli olacak abi. Motorumuz da tabii ki de en sondaki şöyle V sekiz motorlu şöyle yedi yüz otuz euro güzel olacak diye düşünüyorum abi. Şöyle vites kutusunu da en sondaki seçtim. Ekstralar gerçekten çok önemli. E, burası hocam krom yapacağım ben burayı. Bu şekilde krom olacak. E, burasını renkli. Hepsini renkli yaptık hocam. Burası güzel. Burası okey. Kırmızı kırmızı yaptık arkadaşlar. Bunu da şöyle metalik renk yaptık. Böyle parlıyor abi. Gayet güzel yani. Yani gerçekte tırım olsa abi fazla bir böyle led falan döşemem ama arada bir yaparım yani. Bu mu olsun bu mu abi? Bunu eklemek istemiyorum hocam. Şu an e, sevmiyorum yani onu. Şöyle bir bakalım. Bunu da sevmiyorum aslında. Bunu da eklemeyelim arkadaşlar. Evet, bunu ekledik ve e, ucuna da led düşeceğiz abi tabii ki. Tırımızın son hali bu şekilde oldu. Gayet güzel bence. Siz de sevdiyseniz yorumlara yazabilirsiniz abi. on iki bin lira. Şöyle onaylayalım e, ve satın alacağız arkadaşlar. Abi bu arada efsane görünüyor. Şuna bir bakar mısınız ya? Tam istediğim tır diyebilirim. Güzel bir işimizi alalım şöyle hafiften. Güzel bir işimizi alalım. Yolumuza çıkalım. Bu arada bu oyuna süspansiyon gelse arkadaşlar, yani basma falan gelse güzel olmaz mı? Yorumlara mutlaka yazın. Bence mükemmel olur abi. Şöyle bir basacaksın abi. Mükemmel olmaz mı? Harbi diyorum. Bakın şurada dizel diye bir şey var. Herhalde petrol e, taşıyacağız arkadaşlar. Bu gayet güzel yani. Ben bunu alalım. Hiç almadık bu arada. E, Münih şehrine gideceğiz sanırım. İşe al diyorum abi. Haydi bakayım. Hocam dorsemiz burada. iki yüz kilometrelik yolumuz var. Hemen taktık dorsemizi. Abi bu arada efsane duruyor. Şuna bir bak. Bak bak süspansiyon zaten yaylanıyor. Şöyle yavaştan o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. He. Şöyle yavaştan çıkalım. Evet arkadaşlar şöyle ufaktan bir sağa doğru dönelim. Sinyalimizi verelim hocam. Tır mükemmel oldu. Valla mükemmel oldu ya. Kırmızı ışıkta geçiyorum abi. Çünkü yani bu kimsenin değil, anlıyorsun. Seviyorum bunu. Bu arada ben manuel kullanıyorum arkadaşlar. Yani gerçekçi olsun diye manuel kullanıyorum.
Abi mükemmel değil mi? Harbi diyorum. Birazcık yavaşlayalım, dönüş var. Şöyle dönek. Yollar mükemmel hocam. Yollar mükemmel. Bu arada güncelleme ile birlikte plaka yapma falan gelmiş arkadaşlar. Ben güncellemedim, o yüzden yani yapamıyoruz. Ama bir takip videolarımızda halledeceğiz bunu. Hiç sıkıntı yok bro. Şöyle bir yardıralım. Dönüşümüz. Şöyle oy oy oy, oyun çok güzel kasıyor arkadaşlar. Abi şu görüntüye ne diyorsun? Harbi diyorum bak. Efsane bro, efsane. Baktım ona. Yani bu tırlar da böyle çok vites olması güzel oluyor abi ya. Diğer arabalardan bir farklı farklı oluyor yani, anlıyorsun. on altıya kadar vites vardı sanırım bu Scania'da. Tam bilmiyorum. Benzinimiz var, hiç gerek yok abi. Anlıyorum, benzin almaya hiç gerek yok. Şöyle yardır. Tak on bire. Mükemmel gidiyoruz harbi diyorum. Sanırım yağmur yağacak hafiften. Hava böyle bozdu yani. Bu oyuna bir cam açma getirmediler harbi diyorum. Bir cam açma eksik yani. O kadar güzel bir cam açılsa mükemmel olur yani. Sinyalimiz var. Sinyal demişim, selektör hocam. Selektörümüz mükemmel. Hocam yavaşlayalım şimdi, ileride dönüş var, o yüzden patlayabiliriz yani her an. Şöyle sinyalimizi verdik brom. Yavaş yavaş abicim, sakin. Sakin bir şekilde şöyle bir dönelim. Oy mükemmel. İnsan rahatlıyor abi şöyle oyun oynayınca. Harbi diyorum rahatlıyor. Şöyle bir basalım bakalım ya, ne kadar basacağız abi. Şöyle bir gazlayalım bro. Tak on ikiye. Bak bak yeşilliğe bak nasıl gidiyor abi, görüyor musun? Biz onu geçeriz bu arada, hadi bakayım. Yeşilliği geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Tabi ileride dönüş yoksa bakalım. Yeşilliği geçmeye çalışacağım. Vites geçmiyor. Lan vites geçmiyor. on ikide kaldık arkadaşlar. Neden öyle ben de bilmiyorum. on ikiden sonra geçmiyor şu an vites. Bir daha deneyeyim.
Aa, harbiden geçmiyor ha. Ben on altıya kadar gidiyor diye biliyordum ama o başka tır olabilir ya. Scania on ikiye kadarmış arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Buradan Scania'cılara saygılar, sevgiler hocam. O zaman basalım haydi bakayım şöyle. yüz otuz iki oldu hocam. yüz otuz üç. yüz kırk yapar mı bilmiyorum. Yeşilliği geçeceğiz bu arada. Yeşilliğe şöyle bir selektör. Aman aman hocam. Oy ay. Az kalsın patlıyorduk, aman aman. Şimdi arkada petrol taşıdığımız için arkadaşlar yani patlayabiliriz. Her an patlayabiliriz yani. O tarz şeylere girmeyelim hocam. Sıkıntı. Gerçekten sıkıntı yani. Of bak birden hava açıldı ya şöyle. Hocam. Görüyorsun değil mi? Kalite arttı. Oyunun kalitesi arttı yani. Şöyle gazlayalım haydi bakayım. Şöyle yüz otuz beş olur mu? Hocam yüz otuz beş olur mu? Bakın arkadaşlar şuradaki hep yeşillikleri görüyorsunuz değil mi? Bak zamanında bizim zamanımızda yani sizin değil. Bizim zamanımızda burada komple topraktı arkadaşlar. Evet evet yanlış duymadınız. Topraktı böyle. Tabi o zamanlar böyle taş devrinden kalmayız. Bize taş devrinden yani taş üretiyoruz. Nasıl oluyor bilmiyorum ama yani taş devrinde taş üretiyoruz. Evet. Gerçekten taş devrine buradan saygılar. Şöyle bir gazlayalım hocam. Hadi bakayım. Şu ekran şöyle hani şey yapabiliyorsunuz ya böyle görüş mesafesi. Mesela şöyle göstereyim size ayarlardan. Burada görüş alanı var arkadaşlar. Böyle yaparsanız çok iyi oluyor. Böyle yaparsanız da böyle oluyor yani. Ben bunu böyle yapayım bir. Bir kere deneyelim ha. Şöyle başında bir kere birazcık kaldıralım. Bunu bir denemek istiyorum hocam. Ana ana. Çok değişik görünüyor ha. Harbi diyorum her tarafı böyle görebiliyorum bu şekilde. Birazcık oynayalım bakalım böyle nasıl olacak. Gösterge falan göremiyoruz ama çok da önemli değil bro. Haydi bakayım, lanet olsun adam. Bas bas bas. Böyle sanki çok çok hızlı gidiyormuşum gibi oluyor arkadaşlar böyle. Ama güzel ha harbi. Böyle sevdim ben bunu. Böyle yolu daha güzel gördüğün için yani fazla kaza yapmazsın böyle. Of of of, şuradaki ahırlara bak arkadaşlar. Şu ahırlar yani değişik görünmüyor ama neyse, ahırlar var arkadaşlar. Şurasılar zaten şirket. Geçen sene sattık şunu bakın. Şu ortadakine. Bunu geçen sene zaten sattık arkadaşlar dediğim gibi. Ama adam işte ucuz aldı ya. Normalde bir trilyondu adam. Yani dokuz yüz bin, dokuz yüz bin falan almıştı adam. Hani yüz bin zarar ettik ama olsun. Yine de adam helal hoş olsun yani, güzeldi.
Şurada benim bir bisküvit olacaktı arkadaşlar. Şu arka tarafa koydum. Hemen alayım bunu. Heh, hocam aman diyelim, ölmeyelim. Aa! Yolu kaçırdık arkadaşlar. Bari şurada bir duralım. Şöyle frene basalım. Şu ileriden dönelim hocam. Ters şeritten gideceğiz bu arada. <laughs> Like atmayı unutmayın. Haydi bakayım. Bak görüyorsun değil mi? Hemen like'a bağladım burayı. Nasılım? Dönebilir miyiz hocam? Paşalar gibi döner. Haydi bakayım. Şu an ters şeritten gideceğiz hocam. İnşallah karşıdan gelen olmaz. Ya öyle düşünüyorum. Gelen olmazsa daha iyi olacak çünkü. Bu arada kendim vites atıyorum yani, anlıyorsun? Otomatik kullanmıyoruz kardeşim biz. Ama normalde otomatik diyebiliyorum bu serileri. Otomatik diyebiliyorum ama işte zevke kalmış burum. Ben de böyle seviyorum yani. Ama aslında gerçek tır sürsem hayatta otomatik kullanırım ama hocam nereye geliyorsun sen?
Sen neredesin?
Sen nereye geliyorsun? Yavaş yavaş, aman diyeyim, öleceğiz gibi geldi bana. Olsun hocam, sıkıntı yok, gayet güzel. Şöyle at on ikiye haydi bakayım. Şöyle bir basalım hocam, bir yüz otuz iki yüz otuz üç. Tabi arkada petrol var, fazla hızlı gidemiyoruz arkadaşlar. Bak şurası ne biliyor musun? Bak sana göstereyim. Ha şurası var ya, yoğurt fabrikası. Ciddi. Ya, yoğurt fabrikası orası. Ha bak, ha burası da un fabrikası. Un fabrikası dedim de böyle paketlenme yeri. Gerçek yer değil yani. Sadece paketli, paketleniyor arkadaşlar orada. Bu arada arkadaşlar rüzgar gülü taşıyalım mı? Yorumlara yazın. Rüzgar gülünü buradan saygılar. Burada büyükmüş abi. Ben hiç taşımadım bu arada. Büyükmüş öyle diyorlar. Bu kadar yani, büyük. Yani biz de taşırız belki. Hocam bayağı basıyoruz ve şehir içindeyiz. Saygılar, saygılar. Bak şehir içinde bile yüze çıkacağız abi neredeyse. Yavaşlayalım hocam. Yavaşlayalım, riske girmeyelim, anlıyor musun? Bu dönüş benden size hediye. Nasıl? Nasıl döndüm? Yani bir fark yok. Normal dönüşte bir fark yok, o kadar. Aç Mehmet Usta abi. Hep Mehmet Usta var ha. Harbi diyorum. Bir kere kendim geri geri park etmek istiyorum hocam. Şöyle bir hayır diyelim. Gel şöyle bir geri geri park edelim adam akıllı değil mi? Şöyle toplayalım. Bir dakika, yanlış oldu.
A few moments later.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Ya ben dedim. Adamım yani. <laughs> Şöyle geldik. Fark ettik bunu. Haydi bakayım. Videomuza mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kaç para oldu lan? Neyse, para çok da önemli zaten, hileliyiz arkadaşlar. Bu kadar. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Sağ olun.